Bir ismin var kardeşim ya. Ve biz gene geldik.
Of the orcs. The Order may depend on it.
Şimdi nereden nereye, nereden nasıl kapatıyorduk?
Well, you certainly know a little something about organizing orcs.
Babanın oğlu şuradan güzel geliyorlar. Şuradan daha da güzel geliyorlar.
Evet.
Süleyman.
Hı.
Süleyman bunlar çok güzel geliyor. Biz ne yapacağız bunlar Süleyman?
Süleyman şeyimiz açık değil mi?
He Süleyman he. Sarılan Sülüdürler bu topraklarda hep.
Süleyman eee, havadan gelenleri ne yapacağız?
Süleyman vallahi açılışta bir şeyi normal tutmaya çalışacağız.
Dayı şimdi eee, bence bak bende şöyle bir şey var. Ne kadar etkilidir bilmiyorum.
Hı.
Ama getiriyorum sana doğru. Bak.
More exact I cannot be.
Fırlatma tuzağı.
Yok, alev alev tuzağı yazıyor üstünde.
This never gets old.
Kankam bizim sorunumuz uçanlar değil. Uçanlar bir şekilde hallediyoruz. Yerden gelenleri zapt edemiyoruz. Yani biz uçanlara çok gereksiz yatırım yapıyoruz.
Hmm.
Oh yeah, I still got it.
O zaman
Sen aşağı git aşağı şurayı, sen de şurayı kapat.
şunu ilk başta oradan gelmiyorlar ya. Burayı bir tamamlayalım. Buraya biraz yatırım yapalım. Geldikleri zaman oraya kapa- ay, oraya yatırım yaparız.
Bence ikimiz bir yana yatırım yapalım. Beni dinle.
İyi.
Too cool for school. I'm ready if you're ready. Are you ready?
Seni bekliyorum.
Because I'm ready.
Bir dakika ben şöyle vurayım.
Yeah!
B benim yavaşlatmam nerede?
That's right. I'm War Majorific.
Barikatlık iş yok burada. Başlattım.
Fark ettim.
Ah aşağı düştüm.
Ne güzel.
<laughs>
Flyers incoming!
Kendine yakışanı yapmışsın gene.
Yukarıdan gelenler bende.
Şu geçip giden ne olacak?
Oh! Ah!
Hangisi la?
Yukarıdan gelenler bende diyorsun, aşağıdakiler nasıl sıkıyor? Nasıl işte?
Dayı ben seni yetişemediğin yerde sıkıyorum. Bunları öldürürüm.
Dang it!
Ben senin arkandayım.
Down! Ah! Ah!
Yine aynı yerden gelecekler.
I should have somebody to do this for me.
More enemies on the way!
Buradaki dalgaya dalga dalga dalgalanıyor.
Flyers in the air!
Ah! Yeah! Oh! Ah!
Oğlum.
Seen that coming! Ow! Be right back!
Bunlar beni buzlu atıyor bana. Bunlar beni beni buzluyor beni.
Enemies at the rift!
I've risen from the dead. Like that one famous guy. You know, a zombie, but cool.
There are enemies in our rift room!
Being this close to death, death is really not something you plan for.
He he.
That was much easier when I was much
Köşede bir tane kaldı bak.
We won already?
younger.
<laughs> Awesome. I'm awesome and handsome.
Isı.
Abi ben şuraya iki tane balista atacağım ya. Yok.
Right there.
Şimdi nereden gelecekler? Sadece aşağıdan mı? İki yönden.
Şu balistanın yönünü nasıl ayarlayacak? Ayarlayacağız lan?
Rize'nin R'si. Rize'nin R'si. Hani balistalar iş yapmıyordu?
Huh? That's right. I'm War Majorific.
Tamam mısın?
Yeah. Oh yeah, I still got it.
Hmm. E, tamam.
Yeah.
Ya ben niye böyle yapıyorum ya?
Look out, flyers! Another door is being attacked.
Yukarı sen de ben aşağı döneyim mi?
They've breached another door.
Tamam. Ben balistalarını aldım.
Having no head does make it easier to get through doors. No! No, that's gonna leave a mark.
Ama dondurmayın ki beni bak. Dondurursanız küserim bak. Geliyorlar. Hızlı giden kavatlar geliyor.
They're almost there. They're entering the rift.
Hı, giriyor yine on beş tane girdi.
Diyorum da anlatamadım ki sana.
Enemies at the rift. We only have half our rift points remaining.
Good workout. Too high?
Stop them, quickly!
Bırak ya bırak. Söveceğim şimdi ya.
Too cool for school. Okay, that was fun.
E, tıkla yeniden başladı.
Tiptoe through the trap field.
More enemies on the way! Flyers incoming!
Ooh, they have any more of those?
There are enemies in our rift room!
Not today.
Enemies at the rift! Hold them back!
For a split second, I thought about maybe possibly getting a wee bit concerned.
Is anyone going to charge
Sen aşağı ne yatırım yaptın?
Dayı
Aşağı bir şey daha koydun mu hiçbir şey?
Having a sale!
koydum.
Ne koydun?
O yakan malzemeden koydum.
Hiçbir boka yaramadı. Haberin olsun da.
<clears throat> Dayı
He dayı.
bu yakan malzemeyi attım o zaman.
Max, I'm getting more concerned with the size of these orc armies.
Ee, şu asit arkadaşı koysam mı?
I find it's not really the size of the army that counts, but more about how orcs blow into little pieces.
Asit patlatanı. Hmm.
Well, you have been making quite a mess. Seriously, however, keep your eyes peeled for what or who might be the cause of this sudden organization of the orcs. The Order may depend on it.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Well, you certainly know a little something about organizing orcs.
Ugh.
It's just so pretty. That's right.
Şimdi ikinci dalgada aşağıdan mı geliyorlar?
I'm War Major Rick.
Aşağıda yukarıda geliyor.
Yani uçanların dışında şey geliyor değil mi?
Aşağı kapı da geliyor.
Tamam dayı, ilk aşağı kapıya yatırım yapıyoruz o zaman, gel.
<laughs> Sen bir saattir onu mu düşünüyorsun?
Yok. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Çok yavaşsın sen ya. Oo, ben yaptım oğlum yapacağım.
Ne yaptım?
Balista koydum oğlum.
Bak şimdi. Buraya ne yapacağız biliyor musun birader?
He, izliyorum seni.
Bir sıra şundan, bir sıra şundan dizeceğiz.
A perfect fit.
Kanka aşağıdan koşan kavat çok geliyor.
It's like decoration kill.
Arkasına alev dizmen daha mantıklı. Gene de sen bilirsin.
Ya düşme bir ya.
I more than that did.
Aa.
Tamam sen başlat bir ya.
Neyse.
Oh yeah, good to go.
Uçanlara bir şekilde bir çözüm bulalım da bir dakika. Şuraya koyayım ben.
Ben balistaları bir sıra geriye mi çeksem acaba?
Huh?
Yo aslında güzel yerler ya, dur.
Oh yeah, I still got it.
Hadi gayrı.
Başlattım.
Allah razı olsun.
Flyers incoming!
Nice to beat you.
Balistalar çok önde.
Balistalar dönüp vuruyor. Ben ortalığı koyduğum zaman balistalar dönüp vuruyor. Benim balistalar vuruyor bak öndekiler. Gördün mü? Ortalık koy şu çizginin olduğu yere dönüp vuruyorlar.
Onları değiştiririm. Yerini bir sıra geriye kaydırırım da.
Flyers in the air!
Sen gelen parayı komple aşağı yatır.
Just point and shoot.
Daha hiç harcamadım. Dört balista koydum. Başka da hiçbir şey yapmadım.
Just point me to the after party.
Tamam. Ben balistalarımı bir alayım oradan.
Ortalık koy balistalarını.
Oğlum ben balistanın nasıl durduğunu göremiyorum.
That works.
Heh.
Abi buraya ben bunu yaptım da.
I like it when the orcs just walk straight into them. Yeah.
Ben hazırım.
Bir saniye lütfen.
Hello, old trap buddy.
Bu sefer yukarıyı sen al, aşağıyı ben alayım.
Traps go up, orcs go down. Go, go, go!
Hazırsın mı?
Hazırım hazırım.
Look out, flyers!
Ben değil. Üç.
The enemy army is attacking on another front! They've breached another door! Here they come!
Just like old times.
They're almost there!
Ah! Oh! Ow!
Kuşlar bitti.
Beni bir türlü öldürdüler.
Saw that.
Is that it?
Niye yani? Niye hemen? Niye? Açık beklesen olmuyor mu bir? otuz üç otuz beş buçuk saniye. Ya.
More enemies on the way!
Ben ölüyorum. Bir tur öldüm.
Flyers incoming!
Oh yeah, watch that first step.
Kasıtlı bir ölüştü.
Yep, I'm better now.
Enemies at the rift!
Tamam, ben kuşları bitirdim galiba.
Hey, we did it!
Ben bu sefer burayı bayağı bir önde tuttum dayı.
And by we, I mean me.
Güzel.
Burayı da ben bitirdim.
Şimdi üç kapıdan mı gelecekler?
Evet. Ee, şimdi uçanlar gelmeyecek.
Pretty happy with that.
Uçanlar gelmeyecek, şey gelecek. İki kapıdan gelecek. Bence balistaları kaldıralım. Bak balistaları kaldıralım. Buraya, buralara yatırım yapalım. Ne diyorsun?
Yo yo, ben buraya sağlam aldım.
I'm gonna need more coin.
Tamam. Sen aşağı kapıyı tut, ben yukarı kapıyı, hadi.
Dur.
And here, and here, and there.
Tamam.
Yep, roll on. Like deodorant.
Önce aşağı geliyor. Balistalar yukarıdan aşağı dönüyor, farkındasın değil mi?
Try and try and try.
Hmm.
Huh. Walking seems hard without legs. That was me that did that thing there.
Just as exhilarating as ever.
Enemies are preparing to breach one of our gates.
Benim kapıda geliyor, ben döndüm. Kuyuya döndüm.
They've broken through a gate!
Aşağı taraf bitti gibi bir şey. Yok, geliyorlar tekrar.
That got the blood pumping. Ow!
Aşağı tarafı temizledim.
Do we have any bigger ones? That was me that did that thing there. This never gets old.
Yine aynı şekilde yukarı aşağı.
Sonra önce yukarıdan gelecekler. Yönünü yukarı ver.
Clearly good at this.
Yo, gene aşağıdan geldiler.
Hmm.
Boom, boom for you, and boom, boom for you. Ha! I'm giving. Ooh. Yeah.
Aşağıya niye bıraktın?
Okay, that was fun. That got the blood pumping.
Aldım aşağıyı.
For a split second, I thought about maybe possibly getting a wee bit concerned.
Aşağı tamam dayı.
Ooh, do they have any more of those?
Never that.
Good workout. Hello, old trap buddy.
Wow, üç kapı birden geliyor.
Balistalara az daha yatırım yapmamız lazım.
More enemies on the way! Flyers in the air!
İlk nereden geliyor ya?
Orta kapı. Aşağı üst her taraftan geliyor şimdi. Aşağı dön sen.
Şu yarasaları temizlemeye çalışayım diyeceğim de temizleyemedik abi, ne yapacağız?
There are enemies in our rift room! They're entering the rift.
Avcı çakal diye bir zımbırtı geliyor ya.
Biliyorum.
Is it possible I'm better at this?
They're almost there.
Kuşlar giriyor.
Is that it?
Yok yok kuşlar tamam.
Okay, that was fun. Good workout. Ooh, do they have any more of those? Ooh. Ah! It's just so pretty. I should have somebody to do this for me.
More enemies on the way. Look out, flyers!
That's right. Keep 'em coming.
Aşağı kapı geliyor.
Tamam. Kuşları öldürebildiğimi öldüreyim. Onlar hasar yiye dursun. Senin kapıdan, üst kapıdan şu avcı çakalları aldım. Zırhlı dev sende. Kendi kapıma gittim.
For a split second, I thought about maybe possibly getting a wee bit concerned.
Benim kapı çok yavaşlatıyor. Gelemezler. Senin kapıdayım.
Enemies at the rift.
That was me that did that thing there.
Tamam kuşlar tamam. Benim kapı gelemiyor ya. Bir avcı çakallar at zıplayıp geliyor.
Do they have any bigger ones?
Senin kapıyı ben öldürüyorum. Of, avcı çakallar gidiyor.
That's right. I'm War Major Rific. That got the blood pumping.
Senin var ya orta tarafa bir tur yavaşlatma lazım.
Var zaten.
And
Bitti.
Fun to win.
boom goes the... Well, I'll let you say it.
Şimdi var mı daha devamı? Bunun finalini verdik. Finali geldi mi acaba?
Vallahi gözükür de bu son. Dur bakayım. Aha.
Hmm. And what do we have here?
Ne varmış Max?
Well, you know what they say.
E ne derler bilirsiniz. Etinden korkanın kemiğini.
Yeah.
Trust.
Nereye gitti lan o?
Stick.
Ne bileyim yuvarlanıyor eller.
Steps!
Aha. Pislik var.
Maybe not one of my best ideas.
Çok iyi bir fikir olmayabilir. Bence de mantıklı.
Lan biz bu gavurla savaşacak olmayalım.
Even uglier from up close.
Uh, get him!
Well, not so tough without all your buddies, huh?
Aha.
Oh, so you brought your buddies.
Arkadaki ne lan?
This can't be good.
Abiler geldi kanka. Mahalleden arkadaşlarını çağırdı valla.
Well, <laughs> this is interesting.
Warwick.
It looks as though teaching the Order a much-needed lesson will be easier than I.
Video işlemesi sonlandırıldı. Sil baştan. Aha bitti.
Nasıl yani?
Anlatırım sonra.
Bitti. Biz burayı tabaştan oynamayacağız değil mi?
Vallahi ben şu anda ona bakmıyorum ya.
Ben seni izliyorum şu anda.
Devam et deyince ne oluyor? Bitmiş evet. Evet. Bu da son buldu. Bitti bu kadar.
Çıkıyorum oyundan.
Tamamdır.
Evil West'e geç.